Gör bak belimi doğrultuyorum bu sefer abi.
Yüksek faiz, makro ihtiyati önlemler, kredilere büyüme sınırı, talebe baskı filan derken olacağı buydu. Türkiye ekonomisi üçüncü çeyrekte resmen durgunluğa, yani resesyona girdi. Bugün açıklandı. üçüncü çeyrekte Türkiye ekonomisi bir önceki çeyreğe göre, yani Temmuz, Ağustos, Eylül aylarında bir önceki Nisan, Mayıs, Haziran aylarına göre yüzde sıfır nokta iki küçüldü. Yani geriye gitti. İkinci çeyrekte de bu arada bir önceki çeyreğe göre yine yüzde sıfır nokta iki daralmıştı. Burada kırmızı çizgi çeyreksel büyümeleri gösteriyor. Ve işte iki çeyrek arka arkaya eksi büyüme, yani küçülme resmen o ülkenin resesyona girdiği anlamına geliyor. Türkiye bugün itibariyle resesyona girmiş durumda. Biz zaten bunu biliyorduk da bugün adını koyduk. Yoksa aylardır zaten reel sektörden gelen işaretler Türkiye'nin şu anda ciddi bir durgunlukta, özellikle sanayi sektörünün ciddi bir durgunlukta olduğunu söylüyordu.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sunar.
Mesela otomotiv satışlarında ciddi bir düşüş var. Burada görüyorsunuz İş Yatırım bunu hazırlamıştı. Onun raporuna göre üçüncü çeyrekte yurt içi araç satışları yüzde sekiz nokta sekiz düştü otomotiv sektöründe. Onun bir önceki çeyreğinde yine yüzde on bir nokta yedilik bir daralma vardı. Yani bir kere otomotiv sektörü ikinci çeyrekten itibaren, Nisan ayından itibaren bir durgunlukta. Ve sadece otomotiv değil, mesela inşaatta, konutta da benzeri bir durum var. İnşaatta değil, İnşaat deprem harcamalarının, deprem inşaatlarının etkisiyle aslında yıllık bazda üçüncü çeyrekte bayağı bir büyüdü. yüzde dokuz nokta ikilik inşaat sektöründe yıllık büyüme var ama konut tarafına baktığımızda mesela yapı ruhsatlarında ciddi bir düşüş gördük. Yine üçüncü çeyrekte yüzde on yedi geçen senenin aynı çeyreğine göre yapı ruhsatı verilen daire sayısı daraldı. Yani daha az sayıda müteahhitler proje için ruhsat aldılar. E bu da yine konut tarafında, konut inşaat tarafında ciddi bir daralmaya işaret ediyor. E tekstili, otomotiv yan sanayini, yani Türkiye'nin önde gelen diğer sektörlerinin durumunu zaten biliyoruz. Bütün bunlar Türkiye'nin şu anda ağır bir durgunlukta olduğunu bize söylüyor. Ama turizm gibi canlı sektörler var hala. Perakende de bu arada durumu idare ediyor. O sayede işte Türkiye çok fazla öyle çakılmadı. Yani yüzde sıfır nokta iki öyle çok sert daralma değil. bin bir krizini hatırlayanlar Türkiye ekonomisinin çok sert daraldığını hatırlıyorlar. Ama diğer yandan o krizlerden daha önce Türkiye basket topu gibi yere vurarak ve onun ardından sıçrayarak çıkmıştı. Durgunluklara girdiğimiz gibi çıkmıştık. Yani V tipi bir kriz ya da durgunluktu bundan önce gördüklerimiz ama bu seferki durgunluk uzun sürecek gibi. Çünkü bu hafta gördük Merkez Bankası sıkı para politikasına devam mesajını arka arkaya verdi, vermeye devam ediyor. Faiz indirimleri başlasa dahi reel faizin pozitifte kalacağına ve önümüzdeki dönemde de sıkı para politikasının devam edeceğine işaret ediyorlar. Merkez Bankası Başkanı, Başkan Yardımcısı yaptıkları konuşmalarda hep bunu söylediler. Şu önümüzdeki hafta göreceğiz. İşte enflasyon, Kasım ayı enflasyon ne açıklanacak? Eğer yüzde ikinin altına inerse o zaman Merkez Bankası büyük olasılıkla Aralık ayında indirimlere başlayacak. yüzde ikinin altına iner mi? Dün görmüştük Matriks'in anketinde yüzde ikinin çok az üzerindeydi. Bir parmak bile denmez beklenti.
Ama Merkez Bankası'nda da bir birim var, enflasyon gelişmelerini izleyen. Onların beklentisi benim duyduğum kadarıyla, çok emin değilim ama yüzde bir nokta sekiz biçimindeymiş. Eğer yüzde bir nokta sekiz gelirse Kasım ayı enflasyonu, o çok büyük olasılıkla dediğim gibi Merkez Bankası'nın Aralık ayında indirimlere başlamasını sağlar. Peki dolar ne durumda? Bugün haftanın son günü bir miktar yükseliş var, otuz dört lira altmış sekiz kuruşta. Bankalar arası piyasada, kapalı çarşıda otuz dört lira elli kuruş civarında, orada bir iki kuruşluk yükselişler olduğunu görüyoruz. Euro otuz altı lira otuz beş kuruştan satıp kendi euromuzu otuz altı lira elli kuruşu hemen altından alıyorduk. Trump karşısında bütün büyük paralar, yani Trump'ın para birimi dolar karşısında bütün büyük paralar çok sert düştü. Euro neden düştü? Neden otuz sekiz liradan işte bir ara otuz altının da altına inmişti geçtiğimiz hafta. Biraz toparlandı ama nasıl otuz sekiz liradan buralara geldi T L karşısında? Çünkü dolar karşısında çok sert çakıldı Euro. Bu grafik onu gösteriyor. Trump sonrasında büyük paralar sadece Euro değil. Euro burada kırmızı, en sert düşenlerden biri. Ama mavi mesela sterlin, o da çok sert düştü. Trump gümrük vergileri koyacak. İşte Çin'e yüzde altmış daha önce seçim kampanyasında söylemişti. Avrupa'ya yüzde on ile yirmi arasında bütün bunların doları güçlendireceği ve diğer ülkelerin para birimlerini, ekonomilerini zayıflatacağı beklentisi var. Faiz ne kadar? Şener Şen'in sorusuna her cuma günü bir yanıt veriyoruz.
Faiz ne kadar?
Benim aldığım, bizim aldığımız bilgiye göre bir kere şu anda bir aylık vadede yüzde kırk yedi ile kırk dokuz arasında gibi ortalamalarını söylüyorum. üç ayda yüzde kırk beş ile kırk yedi arasında gibi, altı ayda yüzde kırk iki ile kırk dört arasında gibi ve bir yılda da yüzde kırk ile kırk bir arasında gibi. Biraz daha somutlaştıralım. Yine bizim aldığımız bilgilere göre biraz yüksek tutarlarda Garanti Bankası'nda yüzde kırk sekiz, Yapı Kredi Bankası'nda yüzde kırk sekiz, Akbank'ta bugün itibariyle yüzde kırk dokuz buçuk bir aya ve üç aya yüzde kırk altı, Ziraat'te yüzde elli, Vakıfbank'ta yüzde elli, Halkbank'ta, kamu bankalarında yüzde elli, T E B'de yüzde kırk altı ve Şekerbank'ta yüzde elli faiz vardı. Bizim aldığımız elbette oranlar müşterisine göre, tutarına göre bu oranlar, faiz oranları tabii ki değişiyor. Para piyasası fonlarına bakalım hızlıca. Para piyasası fonları da biliyorsunuz faizli enstrümanlara yatırım yapıyorlar ve bu yılın en gözde enstrümanlarından biri Türkiye'de. Çünkü vade derdi yok. Ve burada da işte mevduat faizine yakın getiriler var. Aylık bazda baktığımızda en iyi getiriyi sağlayan fon değişmiş. Kare Portföy'ün para piyasası fonu geçtiğimiz hafta itibariyle fonbul nokta com'dan çıkardım. Son bir ayda yüzde dört nokta dörde yakın getiri olduğunu bu fonda görüyoruz. Altın, ons altın Cuma günü akşam, Cuma akşamı iki bin altı yüz altmış dolar civarında yükseldi altın. Yani şimdi Trump karşısında biraz önce gördük Eurosu, sterlini ciddi değer kaybetti. Altın da bir ara biliyorsunuz Euro düşerken altın da aynı sebeple dolar güçlendiği için düştü. Ama sonra Euro toparlanamadı, sterlin pek toparlanamadı ama altın toparlandı. Niye toparlandı altın?
Son iki haftaya baktığımızda asıl mesele bu Rusya-Ukrayna savaşındaki gelişmeler gibi görünüyor. Orada gerçekten ürkütücü gelişmeler yaşandı. İşte Ukrayna Rusya'nın içlerini vurdu uzun menzilli Amerikan ve İngiliz füzeleriyle. Bunun ardından Rusya nükleer doktrinini değiştirdi ve balistik füzelere nükleer cevap verebileceğini söyledi. Onun ardından belli ki biraz korktu Ukrayna ve Batı durdu. Ama bunun ardından ne geleceğini bilmiyoruz. Yani bir güvenli liman talebi geldi jeopolitik risk sebebiyle. Bundan sonrası Trump'a bağlı. Trump gelir de Rusya-Ukrayna savaşını bir anda bitirirse, İsrail'in saldırıları bir anda biterse, yani dünya süt liman olursa ons altında bir miktar bu jeopolitik riskteki azalma sebebiyle bir düşüş büyük olasılıkla görürüz. Ama ben böyle olmayacağını düşünüyorum. Kendi öngörüm jeopolitik riskin böyle sadece bir başkan değişti diye dünyada kalkmayacağı, jeopolitik riskin yani savaşların arkasında çok ciddi yapısal sebeplerin olduğu biçiminde. J P Morgan da bu arada benimle aynı görüşte olduğunu bugün gördüm. O da iki bin yirmi beş yılı stratejisini açıkladı ve portföyleri dengelemek için iki bin yirmi beş yılında altın ve altyapı hisselerinin bulundurulmasını öneriyor. Ve diyor ki J P Morgan, burada görüyorsunuz, enflasyon riski orada duruyor ama jeopolitik risk de orada duruyor. Ve bu arada Amerika'nın büyük bütçe açığı yine orada duruyor. Bu ikincisi ve üçüncüsü, yani büyük bütçe açığı ve jeopolitik riskler altını ve bu arada altının kardeşi gümüşü destekliyor. Desteklediğini biliyoruz. Eğer o riskler önümüzdeki dönemde de önümüzdeki yılda sürecekse yine altını destekleyecek demektir. Evet, ons altın iki bin altı yüz altmış dolar civarında cuma akşamı kapalı çarşıda üç bin yirmi liradan satıp gram altını fizikisini üç bin altmış liranın hemen altından alabiliyorduk. Amerikan borsaları açısından da Trump'ın ne yapacağı son derece kritik. Özellikle de teknoloji hisseleri açısından. Şimdi eğer Trump'ın böyle yüzde altmış gibi bir vergi falan koyarsa Çin'e ve işte Avrupa Birliği'ne yüzde on ile yirmi arasında, bu tabii ki Microsoft gibi, Apple gibi Amerika dışında özellikle de Asya'da üretim yaptıran şirketlerin maliyetlerini çok arttıracak. O yüzden önümüzdeki dönemde teknoloji hisselerinde bir düşüş yaşanma olasılığı var Trump'a bağlı olarak. Yani Trump'ın o gümrük vergileri ne oranda koyacağına bağlı teknoloji hisselerinin kaderi. Borsa İstanbul'a geçeceğiz ama ondan önce Ortak App'e bir dakika ayırmak istiyorum. Bugünkü videonun sponsoru, bütün sponsorlara teşekkür ediyorum bu vesileyle. Ortak App'in arkasında BluePay Menkul Değerler var. BluePay Menkul Değerler'in kurucusu da daha önce bahsetmiştim. Daha önce Blue T V'yi kurup büyüten ve yabancılara satan Aydın Doğan Yalçın da şimdi finansta büyüyor ve BluePay Menkul Değerler ve markası Ortak App ile Borsa İstanbul'a şu anda yüzde sıfır komisyonla, yani komisyonsuz yatırım yapmanız mümkün. Ve bu belli bir süre için değil şu anda. Önümüzdeki dönemde yüzde sıfır komisyonla işte Borsa İstanbul'da BluePay yani Ortak App'te yatırım yapmanız mümkün. Bu arada Ortak App'te aynı zamanda kriptolara da yine yatırım yapabiliyorsunuz. Bitcoin'de de biliyorsunuz bir rally var.
Ve Ortak App'te bu arada kripto yatırımcılarının portföylerini görmeniz ve işte kimin ne kadar getiri sağladığını incelemeniz ve işte onlara göre de bu arada dünya fiyatlarıyla kripto paralara yatırım yapmanız mümkün. Ortak App'in linkini videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Ve Borsa İstanbul videoların sonunda her gün yaptığımız gibi bugün dörde kadar haftanın son günü sakin bir seyir vardı borsada. dokuz bin altı yüz ile dokuz bin altı yüz elli arasında. dörtten sonra Yapı Kredi Bankası'nda bir anda alımlar başladı. beşten sonra da sert bir satış bu sefer geldi Yapı Kredi'ye. Bu ise devre kesti. O devre kesince borsada satışları tetikledi. Bu arada gübre fabrikasında da bugün sert bir hareket vardı. Bunlara biraz daha detaylı bakacağız birazdan ama bir sabaha gidelim önce. Sabah haftanın son gününe borsa dokuz bin altı yüz elliden başladı. yüzde sıfır nokta on artı. En yüksek dokuz bin yedi yüz otuz dördü gördü. En düşük dokuz bin beş yüz yetmiş beşe indi. Kapanış dokuz bin altı yüz elli iki. Yani yüzde sıfır nokta on iki artı. Bankalar yüzde sıfır nokta on altı eksi. Gün sonunda sanayi yüzde sıfır nokta yetmiş iki artı. İşlem hacminde biraz artış var. yüz kırk dört milyar lira. Evet, bugün dörde kadar sakin dokuz bin altı yüz ile dokuz bin altı yüz elli arasındaki o sınırlı küçük bantta bir hareket gördük. Sonra işte Yapı Kredi Bankası'nda tekrar satış haberleri, dedikodusu gündeme geldi ve onunla bir alım oldu bu hissede ve beşten sonra bu sefer satış geldi. Borsada satışları tetikledi. Yapı Kredi Bankası devre kesti ve Koç Holding'de de bu arada satışlar oldu. Daha sonra borsa kapandıktan sonra Koç Holding'den açıklama geldi. Holding satışla ilgili iddialarda belirtilen nitelikte görüşme olmadığını duyurdu. Bu arada Türk Hava Yolları'nda yine bugün bayağı bir mal çıkışı oldu. Dün de öyleydi. Çünkü bu şirket, yani T H Y kendi isteğiyle katılım endeksinden çıkmış, çıkmak istemiş. Bu endeks İslami finansa göre hazırlanmış bir endeks. Çıkınca işte T H Y'de yine satışlar vardı bugün. Yanı sıra Suriye İç Savaşı hareketlendi. Şimdi Halep'te sert çatışmalar yaşandı haberleri geliyor. Bu da muhtemelen T H Y'yi olumsuz etkilemiştir bugün. Ve bir de gübre fabrikaları dediğim gibi yüzde beş civarı artı kapattı. Burada da Ziraat yatırım aldı, A L B yatırım sattı. Yani gübre fabrikaları sattı. Yani tahtadan sanki blok bir alışveriş yapıldı. Ve daha sonra da bunun açıklaması geldi. Gübre fabrikalarının en büyük ortağı Tarım Kredi Kooperatifi üç milyon dokuz yüz altmış bir bin adet hisse aldı. Bugün almış. Bu da yaklaşık bir milyar lira yapıyor. İlk beş gün sonunda yedi yüz yetmiş üç milyon lira artı. En fazla bugün alan Ziraat Yatırım, işte bu gübre kaynaklı bir alım ve en fazla satan da yine aynı hissede A L B Yatırım. Bunların hareketleri bugüne damgayı vurdu. En çok işlem yapan ise bugün Bank of America ve Ziraat Yatırım işte gübre fabrikası aldı. Medical Park Aksa Garanti Mavi aldı. A L B de gübre fabrikası sattı. Altınay sattı. Martı, Ereğli ve Eskar bugün sattı. Sektörler bugün yarı yarıya artı ve eksi. En fazla yükselen sektörler, endeksler sigorta, maden, çimento, İş Bankası iştirakleri, demir çelik idi bugün. Ve şimdi önümüzdeki hafta için baktığımızda destek yine dokuz bin beş yüz, direnç yine yukarıda dokuz bin yedi yüz seksende. Şimdi haftaya enflasyon verisi önemli.
Salı günü açıklanacak. İşte yüzde ikinin altında bir veri gelirse o borsaya olumlu yansıyabilir. Ama bu veriyi görmeden piyasanın oyuncuları, büyük oyuncuları pazartesi gününden itibaren bu veri iyi geleceğe oynayabilirler. Yani bunun yükselişini pazartesi günü görebiliriz. Ve son olarak para girişi ve çıkışı olan hisseler, para girişi olanlar Akbank, İşçe, Kardemir, Emlak, Koç, Medikal Park, Kola, Ereğli, Astor Gübre Fabrikaları. Para çıkışı olanlar Bimaş, Yapı Kredi Bankası, Turkcell, Sasa, Tofaş, Pegasus, Efes, Aselsan, Odin, Otokar. Akşamları yirmi otuzda buradayım. Hepinize iyi bir hafta sonu diliyorum. Yarın Bitcoin'deki ralliye bir kez daha bakacağız. Pazartesi günü de Türkiye ve dünya ekonomisi ve piyasalarına yirmi otuzda devam edeceğiz.
Gazella Turizm, Barış Soydan'la ekonomiyi sundu.